Dünyanın en büyük kanyonu Amerika Birleşik Devletleri'nin Arizona eyaletindedir. Dünyanın ikinci büyük kanyonu ise Türkiye'de Uşak ilindedir. Etrafı Ulubey Çayı ile çevrilidir. Ulubey Kanyonu etrafında çok sayıda yan çarşaklar halinde kanyonlar bulunur. Türkiye'nin her tarafı bir cennet ve eşi benzeri bulunmayan doğal bir yapıya sahiptir. Bunlardan bir tanesi de Ulubey Kanyonu'dur. Ulubey Kanyonu'nun uzunluğu 45 kilometredir. Derinliği ise 50 ila 170 metredir. Böylesine muhteşem bir kanyon birçok kişi tarafından maalesef bilinmemektedir. Uşak ilinde kanyonların oluşması belli aralıklarla meydana gelen erozyonların toprağı aşındırması sonucunda oluşmuştur. Kanyonlardaki toprak yapısı granit ve kum taşı gibi sert kayalardan oluşmuştur. Kanyonların oluşumunda hava akımlarının etkisi çoktur. Bu bölgenin ve Ulubey Kanyonu'nun bir turizm beldesi olduğunu, etrafında düzenlemeler yapılırsa yamaç paraşütü ve doğa turizmine açılması bekleniyor. Ancak sanayi atıklarının bölgeyi çok fazla kirlettiği söyleniyor. Bölgede bulunan organize sanayinin kimyasal atıkları bölgenin doğal zenginliğini yok ediyor maalesef. Nemli bölgelere nazaran kuru hava akımları kanyonların oluşumunda etkilidir. Jeolojik yapısının bir özelliğini yansıtan Ulubey Kanyonu, bölgedeki hava kirliliği yüzünden turizme fazla açılamamaktadır. Etrafında bulunan derelerin temizlenmesi düşünülüyor. Ondan sonra turizme açılması bekleniyor. Cam teras yapılması fikri son derece ilginç bir fikir. 2015 yılında hizmete açılmış. Ulubey Kanyonu'yla çok örtüşen bir mimariye sahiptir. İçinde büyük bir kafeterya, 135 metrekare alanı da tamamen camlarla kaplı. Kurşun geçirmez özelliği olan camların kalınlığı 30 milimetre kalınlığındadır. Ürkütücü bir uçurumun üzerinde kurulmuş olan Ulubey Kanyonu, cam teras yükseklik korkunuz yoksa ya da size tavsiyemiz her şeye rağmen cam terasa çıkmanız.
Belki bir vesileyle yükseklik korkunuzu da yenersiniz. Çünkü o muhteşem manzarayı kaçırmayın diyoruz. Hatta bazı çiftler orada o eşsiz manzarada düğün ve nikah bile yapıyorlar. İçinde yemek yiyebilir, kahve ve çayınızı eşsiz manzarayı izlerken içebilirsiniz. Ulubey Kanyonu Cam Teras Projesi, bölgenin turizme açılmaya karar verilmesiyle yapılmış. Gerçekten de yapıldıktan sonra hedeflenen turist sayısına ulaşmış durumdadır. Kanyon gezilerinizde konaklama konusunda seçenekleriniz arasında bungalov ve çadır ve karavan kampı bulunuyor. Bölgede 12 adet bungalov ev ile hizmet veren tesis dışında kamp severler kendi çadırları ile eşsiz doğa manzarasına karşı kamp yapabilirler. Konaklama yapacağınız evlerde klima ve banyo bulunmaktadır. Uşak Ulubey Kanyonu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Arizona eyaletinde bulunan Büyük Kanyon'dan sonra dünyanın en büyük ikinci kanyonu unvanına sahip. Uşak'ın Ulubey ilçesinde yer alan kanyon, Ulubey ve Banaz çayları boyunca devam eden bir ana kanyon ve buna bağlanan onlarca büyük yan çarşak kanyondan oluşuyor. Uşak şehir merkezine 33 kilometre uzaklıkta yer alan Ulubey Kanyonu, son yıllarda gerçekleştirilen tanıtım çalışmalarıyla yerli ve yabancı turistlerin ilgi göstermeye başladığı doğal güzelliklerden. Ulubey Kaymakamlığı'nın 2015'te hizmete açtığı cam teras muhteşem kanyon manzarasıyla kanyonu kuş bakışı görmek için heyecan verici bir durak. Ulubey Kanyonu, Uşak ilinin Ulubey ilçesi sınırları içerisinde bulunan kanyon, bugüne kadar bilinmeyen kanyon, Ulubey Çayı ve Banaz Çayı boyunca devam eden bir ana kanyon ile buna bağlanan onlarca büyük yan kanyonlardan oluşur. Ulubey Çayı, bütün kanyonu adeta saklı bir cennete çevirmiştir. 27 Haziran 2013'te Tabiat Parkı ilan edilmiştir. Ulubey'de ilin güney ve güneybatı kesimlerinde jeolojik yapının özelliğinden dolayı oluşan Ulubey Kanyonu, kanyondan geçen 9 Sele Deresi'nde meydana gelen kirlilikten dolayı turizme açılamıyor. Kanyonun dibinden geçen 9 Sele Deresi temizlendiğinde yamaç paraşütü ve doğa turizmine açılması planlanıyor.
Kanyonlar Uşak il turizmi için büyük kazançtır. Ulubey Kanyonu Uşak ve Ulubey için büyük önem taşımaktadır. Bu bölgenin Türk turizmine kazandırılması büyük kazanç olacaktır. Kanyonun turistlik önem kazanabilmesi için içerisinden geçen 9 Sele Deresi'nin temizlenmesi gerekir. Uşak Karma Deri Organize Sanayi Bölgesi'nin kimyasal atıkları bu derelere atıldığı sürece bölgede herhangi bir çalışma yapılamaz. Dereler tamamlanacak arıtma tesisi ile kirlilikten kurtulacak. Derelerden temiz su akmaya başladığı takdirde kanyon eski güzelliğine kavuşacak. Öncelikli olarak kimyasal atıkların temizlenmesi gerekiyor. Kanyonda her türlü meyve ve sebze yetiştiriliyor. Kanyona toprak yollardan iyi bir arazi aracı ile inilebilir veya belirlenen bir güzergahta grup halinde yürüyüş yapılabilir. Banaz Çayı'nda sal sporları, kayalıklarda tırmanış, kanyon boyunca balonla gezinti yapılabilir. Ulubey ilçesi Uşak merkeze 29 kilometre mesafededir ve gün boyu toplu taşıma imkanı vardır. Uşak merkezinde konaklayabilir ya da kanyona hakim tepelerde çadır kurabilirsiniz. Kanyon 3. zamanın sonlarından 4. zamanın başlarına kadar geçen oluşum sürecinde tektonik hareketlerden etkilenmiş ve günümüzde Ege bölgesinde yer alan Horst Graben yapı şekline ulaşmıştır. Büyük Menderes Grabeni'nin çökmesi, karstik oluşum süreciyle kanyonun oluşumu ile bağlantılıdır. Büyük Menderes Grabeni'nde gerçekleşen en az üst çökmesi ile birlikte aşındırma hareketleri başlamıştır. Böylece Ulubey Deresi ve Banaz Çayı'nın da geçtiği yerlerde derin Menderes vadiler oluşmuştur.